on beş Temmuz darbe girişimi yargılamalarında adı geçen askeri üst yönetimin yargılamalarında ilginç açıklamalar gelmeye devam ediyor. Darbeciyim ama FETÖ'cü değilim diyerek itiraflarıyla dikkat çeken isim Gökhan Şahin Sönmezateş yine konuşma girişiminde bulundu. Darbenin nerede nasıl planlandığını isim isim öğrenmek istemiyor musunuz? Savcım siz de mi istemiyorsunuz? Anlatmam lazım. Çünkü tutuklanmalarını isteyeceğim diyen Sönmezateş ve mahkeme başkanı arasında tartışma yaşandı. Erdoğan'ın o dönem en yakınında bulunan eski başyaveri Ali Yazıcı da dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın Erdoğan için münafık dediğini öne sürdü. Sözde Yurtta Sulh Konseyi üyesi olduğu belirtilen isimler hakkında on beş Temmuz'da üç bin kişinin yaralanmasına sebebiyet verdikleri için açılan davanın dördüncü celsesi dün Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Müyesser Yıldız'ın haberine göre darbenin bir numarası olduğu öne sürülen eski Hava Kuvvetleri Komutanı Akın Öztürk şöyle konuştu. Eski Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı ifadesinde Akıncı'da Yaşar Güler ve Abidin Ünal'la birlikte Akın Öztürk'ü kurtardık diyor. Bu en kritik nokta. O gece Akıncı'ya gidişimin nedeni Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal'ın arayıp abi gider misin demesidir. Gitmeden önce Akıncı'ya telefon ettik. Hulusi Akar oradaymış. Seni bekliyor dendi, gittim. Sabaha kadar Hulusi Akar'la beraberdim. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi on beş Temmuz darbesini araştırma komisyonuna gönderdiği ifadede benden hiç bahsetmedi. İtirafçı bir amiralin ifadesiyle beni bu iddianameye yapıştırdılar. O amiral daha sonra ben Akın Öztürk demedim, Adil Öksüz dedim. Akın Öztürk'ü tanımam bilmem dediği halde konsey başkanı olarak iddianamede kaldım. sekiz yıl boyunca bir Allah'ın kulu bana bir şey sormadı. Gözünüzü seveyim ya. Mahkeme Başkanı Erdoğan'ın eski başyaveri Ali Yazıcı'ya söz verirken, Yargıtay'dan gelecek sonuç hukuki durumunuzu etkileyecek. Bu dosyada olmayabilirsiniz de. Hukuki durumunuz değişebilir. Savunma yapmadan ayrılabilirsiniz hatırlatmasında bulundu. Sonrasında şu ilginç diyaloglar yaşandı. Yazıcı, ben neden yargılanıyorum? Üç haciz geldi. Başkan, bizim ilgimiz yok. Bizi ilgilendiren taleplerinizi söyleyin. Yazıcı, ben ne bileyim neyin sizi ilgilendirip ilgilendirmediğini. Başkan, haciz mesela. Yazıcı, tamam ben konuşmak istiyorum. Bir yıl yanında kaldığım Sayın Cumhurbaşkanı'nın doğum gününü kutluyorum. Başkan, bu cümlenin davayla ilgisi yok, keserim. Yazıcı, sekiz yıl önce arabada ona güzel bir hediye vermiştim, o da kabul etmişti. Şimdi de ona güzel bir hediye vermek istiyorum. İzin verir misiniz? Benim kırmızı çizgim devlet ve devlet başkanıdır. Cumhurbaşkanı aleyhine tek bir kelime etmem. Başkan, Cumhurbaşkanının doğum gününü kutluyorsun. Yazıcı, yasak mı? Başkan, değil de bizim davayla ilgili değil. Yazıcı, Her akşam çocuğunun yanına gidip sarılan biri beni anlayamaz. Neden, kimden korkuyorsunuz? Başkan, kimseden korkmuyorum. Yazıcı, Genelkurmay çatı davasındaki savunmam sırasında o zamanki başkan, iki saatte bitir, sana bir tane ceza vereceğim dedi. Buradaki kararları hazmedebilecek hale getiren Metin Kıratlı'dır. Cumhurbaşkanını seviyorum. Onun özelini paylaşmayacağım. Başkan, talebi alalım. Güzel demagoji yapıyor, iyi top çeviriyorsunuz. Yazıcı, devletin gücünü arkana almış, ahkam kesiyorsun. Başkan, oturun yerinize. Yazıcı, devleti zora sokacak bir şey söylemeyeceğim. Başkan, oturun Ali Bey. Yazıcı, olur da bir gün reis beni çağırırsa haritada yer beğenirsiniz. Başkan, normalde ara celsede söz verilmez. Yazıcı, Hulusi Akar'ın Cumhurbaşkanı hakkında ne söylediğini anlatacağım. Münafık dediği adamın arkasında duruyor şimdi. Ben hiçbir zaman Cumhurbaşkanına küfretmedim. Evet, darbeciyim ama FETÖ'cü değilim itirafında bulunan, Erdoğan'a suikast suçlamasıyla yüzlerce kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan eski Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmezateş söz aldı. Bizim hakkımızda MASAK raporu çıktı. Biz Gülen cemaatinin, Perinçekçilerin, ulusalcıların çok sevdiği ifadeyle FETÖ'nün altın nesli, çocuğu isek bu rapor önemli. Bir de sistemin empoze ettiği on beş Temmuz'un kahramanları var. Onların da MASAK raporu alınsın. Buradaki askerlerle göreve devam etmiş ve yükselmiş olanların MASAK raporu gelsin. Kıyaslayalım. Hulusi Akar, Yaşar Güler, Metin Gürak, Abidin Ünal, Arif Çetin, Cihat Yaycı, Mehmet Okan, Levent Bektaş, Halil İbrahim Fırtına, Can Çevik, İsmail Hakkı Pekin, Zeki Üçok, Levent Göktaş, Şirin Ünal, İsmail Metin Temel, Zekai Aksakallı, Yücel Karaus, Atilla Şirin, Ömer Şevki Gençtürk, İrfan Özsert ve Mehmet Yüzbaşıoğlu'yla birinci derece yakınlarının raporları gelirse kim rüşvetçi, hırsız göreceğiz. Mahkeme Başkanı Sönmezateş'i bir kez daha uyarınca bu defada şu diyaloglar yaşandı. Sönmezateş: Ben medyaya değil size konuşuyorum. Size bir emir geldiyse konuşturma diye bunu anlayışla karşılarım. Başkan, kimse bize emir veremez. Sönmezateş, ortada bir darbe var ama ortada hiçbir şey yok. Bizler darbeye katıldık diye ki sadece ben kabul ettim ama katılmayan, FETÖ'cü olmayanlar için anlatmak istiyorum. Başkan, anlatmayın. Sönmezateş, darbenin nerede, nasıl planlandığını isim isim öğrenmek istemiyor musunuz? Savcım, siz de mi istemiyorsunuz? Anlatmam lazım. Çünkü tutuklanmalarını isteyeceğim.
Başkan, isimleri verin. Sönmezateş. Hayır, anlatayım ki Türkiye'nin nasıl demokrasiden giderek diktatörlüğe dönüştüğü, polis ve yargının görev yapamaz hale geldiği, tümüyle Erdoğan'ın kontrolüne girdiği anlaşılsın. Mahkeme başkanı Sönmezateş'i yine uyarınca diyalog şöyle sürdü. Sönmezateş, ben Erdoğan'ın tutuklanıp yolsuzluktan yargılanacağını söyledim. Eğer masumsa, açıkladığı mal varlığı doğruysa ben suçluyum. Başkan, konumuz yaralamalar, keseceğim. Bu konuşmaların dosyayla hiçbir ilgisi yok. Sönmezateş, peki Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda iki tim var. Birisi Ömer Halis Demir'i vuran vatan haini Haşhaşiler. Diğeri o gece Zekai Aksakallı'nın emriyle Özel Kuvvetler Komutanlığı karargahını kontrol altına alıp darbecileri, FETÖ'cüleri öldüren tim. Beni bunlardan sorumlu tutup yargılıyorsunuz değil mi? Ama iki tim aynı. Mihrali Atmaca'nın timi. Beni şimdi bu timlerden hangisi üzerinden yargılayacaksınız? Zekai Aksakallı gelsin, bize bu timleri anlatsın. Değerli Kozmik Oda takipçileri, Tümgeneral Sönmezateş'in yargılandığı suçları hatırlatacak olursak, eğer on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a suikast düzenlemek için Marmaris'te bulunan Grand Yazıcı Oteli'ne baskın gerçekleştirildiği, iki polisin şehit olduğu saldırıyı Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmezateş'in yönettiği iddia edilmişti. Ayrıca Tuğgeneral Sönmezateş'in darbe girişimi gerçekleşmiş olsaydı MİT'in başına geçecek olan isim olarak planlandığı iddia edilmişti. Suikast timinin başında bulunan ve üçüncü helikopterden timi yönettiği belirtilen Sönmezateş'in Cumhurbaşkanına suikast, anayasayı ihlal, yasama organına karşı suç, hükümete karşı suç, silahlı terör örgütü yöneticisi olma, yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten öldürme, yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten öldürmeye teşebbüs etme, kasten öldürmeye teşebbüs, zincirleme şekilde cebir ve tehdit kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama, zincirleme şekilde silahla tehdit, Cumhurbaşkanına hakaret, zincirleme şekilde kamu görevlisine görevi nedeniyle hakaret, kamu malına zarar verme, mala zarar verme, nitelikli olarak konut dokunulmazlığının ihlali ve nitelikli yağma suçlarından altışar kez müebbet hapis cezası istendi. Darbeci Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmezateş ifadesinde Tümgeneral Sönmezateş, saldırıyı organize eden askerlerden binbaşı Şükrü Söymen'in kendisine darbe girişiminden beş gün önce hazır ol, bu hafta şenlik var dediğini öne sürdü. Ankara'da yakalanan Sönmezateş savcılığa ifade vermeye götürülürken, evet ben darbeciyim, isterlerse beni idam etsinler. İdam cezamı versinler ama ben FETÖ'cü değilim diye bağırmıştı. Sönmezateş'in Muğla ikinci Sulh Ceza Hakimliği'nde verdiği yedi sayfalık ifadeden satır başları şöyleydi. on bir Temmuz'da Milsek adlı güvenli hattan rutinde olduğu gibi özel kuvvetlerden Tuğgeneral Semih Terzi on beş Temmuz gecesi Ankara'da bir astsubay tarafından vurularak öldürüldü. Beni aradı.
Ancak bu sefer benimle P K K ile ilgili konuşmadı. Ülkenin zor günler geçirdiğini, rahatsızlık duyduğunu, benim de onun gibi düşünüp düşünmediğimi sordu. Bana ihtilalden bahsetmedi. Ancak bu jargon bizde ihtilali çağrıştırmıştı. Ben onun gibi başka kimlerin düşündüğünü, Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı Paşa'nın, Genelkurmay Komutanı'nın, diğer kuvvet komutanlarının da bu düşünceye destek verip vermediklerini sordum. Onların da bu şekilde düşündüklerini söyledi. Sönmezateş'in ifadesine göre on üç Temmuz'da Terzi kendisini bir kez daha aradı. Bu kalkışmanın geçmiştekilere benzer olacağını ancak çok hızlı gerçekleşeceğini, Cumhurbaşkanı ve kabine üyelerinin öncelikle alınıp mahkemeye sevk edileceklerini, yargılama konularının da çözüm sürecindeki hatalar, rüşvet iddiaları, IŞİD'in her yere elini kolunu sallayarak girmesi gibi iddialar olacağını söyledi. Görevimin ne olduğunu açıkça anlatmasını istedim. Kendisinden o tarihte Cumhurbaşkanı her nerede bulunuyorsa oradan alıp refakatçi olarak Ankara'ya getirmek olduğunu öğrendim. Ramazan Elmas Albay'ın odasına gittim. Kendisine özel bir görev olduğunu, İstanbul'dan helikopterle özel kuvvetler personelinin geleceğini, buradaki M A K ekibiyle birlikte bir yere gideceğimizi söyledim. Ancak kendisine Cumhurbaşkanı'na ilişkin plandan bahsetmedim. Onun da böyle bir plandan haberi yoktu. Ramazan Elmas Albay'ın odasına Muharebe Arama Kurtarma Komutanı Taner Berber Binbaşı'yı çağırdım. M A K ekibinin malzemelerinin hazırlanmasını istedim. Hazırlık sırasında tüm personelin cep telefonlarını kapattırdıklarını belirterek personele sadece T S K'nın ülke yönetimine el koyduğunu açıkladığını belirten Sönmezateş şöyle devam etti. Hem Semih Paşa'nın telefondaki sözleri hem de Genelkurmay'ın internet sitesinde yapılan bu açıklama üzerine bende taşlar yerine oturdu. Bu girişimi Genelkurmay Başkanlığı ile birlikte tüm kuvvet komutanlarının desteklediği düşüncesine kapıldım diyen Sönmezateş şöyle devam etti. Ekibe Şükrü Binbaşı'nın emri altında olduklarını söyledim. Çünkü aşağıya inip operasyonu o gerçekleştirecekti. Benim helikopterde kalma sebebim şudur. Yukarıdan aşağıda yaşanan olayları net bir şekilde görme imkanım olacaktı. Şükrü Binbaşı ile telsizle irtibat kuracaktık. M A K personeline operasyonun mahremi, yani hedef alınacak kişinin Cumhurbaşkanı olduğunu ben hiç deklare etmedim. Özel kuvvetlerden de kimse bu durumu bilmedi. Pilotlara dahi bu durumu söylemedim. Hatta helikopterdeki teknisyen uçuş sırasında olağan dışı bir durumun olduğunu fark ederek bana yanlış bir şey yapıp yapmadığımızı sordu. Ben de ona yanlış bir şey yapmadığımızı söyledim. İddianamede suçlamaları kabul etmediğini ve reddettiğini söyleyen Gökhan Şahin Sönmezateş, ilk günden beri savunmalarımda her olayı anlattım. Benim anlattıklarımdan sonra bazı gerçekler ortaya çıktı. Dosyadaki gizlilik kararı vardı. Ancak ifadelerimin gazetelerde yer almasından sonra herkes beni suçlamaya başladı. Adımı kullandı. Herkes ifadelerine ismimi kattı dedi. Hayır, ben suç işlemedim demiyorum. Sözleriyle savunmasını sürdüren Sönmezateş, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Eski askerim ama ifadem sürecinde insanlık dışı muamele gördüm. En kötüsü de psikolojik işkenceydi. Eşim ve kızımla tehdit edildim dedi.
Suikast gecesine yönelik de ayrıntıları anlatan Gökhan Şahin Sönmezateş, net olarak söylüyorum. Benim görevim Cumhurbaşkanını alıp Ankara'ya götürmekti. Ben askerim, aldığım emirleri yerine getiririm. O zaman Cumhurbaşkanına zarar vermeye çalışan olursa ben vururdum dedi. Cumhurbaşkanının yaveri Ali Yazıcı'ya da ulaşamadığını anlatan Gökhan Şahin Sönmezateş, ben kendisiyle görüşmedim, görüştürülmedik. Bu planlamayı ben yapsaydım ya başarılı olurdu ya gitmezdik. Bugüne kadar bana verilen görevleri başarıyla yerine getirdiğim için bu görev bana verildi. Eğer onunla konuşsaydım bugün bambaşka noktada olurduk ya da Marmaris'e hiç gitmezdik. FETÖ'cü olmadığını da ileri süren Sönmezateş, FETÖ'cülükle suçlanıyorum, kabul etmiyorum. Daha önce de suçlanmıştım. FETÖ'nün okullarında okumadım. Maddi bir menfaat ilişkim olmadı. Fethullah Gülen'e peygamber demek sapkınlıktır. Evet, ben bir görevi kabul ettim. Şu anda bunun bedelini ödüyorum. Bizi kim yanılttı, kim harcadı? Dört saat bizi kim bekletti? Onun cevabını arıyorum. Son bilgiler gelince gittik. Orada şehit olanlara üzülüyorum. Bütün sorumluluğu üzerime alıyorum ama öldürmeyi kabul etmiyorum. Birlikte çalıştığım kimseyi satmadım ama yapmadığım şeyi de yaptım demem. Zekeriya Kuzu da polisleri darp edip o sözler söylediyse haddini aşmıştır. Ben böyle bir emir vermedim. Onun görevi çevreyi emniyete almaktı. Ben T S K'nın yönetimine el koyduğunu söyledim. Ancak Cumhurbaşkanı ile ilgili olan özel görevi kimseye söylemedim. Bir tarikat ya da cemaat menfaati için gitmedik, dedi. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.